Arkadaşlar şimdi hepinize selam. Ben böyle bir gratis, gratis ne alaka peki? Ee, <clears throat> şeyden e, ay adını unuttum. S Y iki'den böyle bir maya almıştım, tamam mı? Neyse, almam sorun değil. Nerede? Nerede onun etiketi? Arkadaşlar etiketlerini açacağız şimdi. Etiketleri fark ettiyseniz bakın. Üst üste ve açacağım. Açması bir tık zor, zor oluyor ama. Tekrar elimle açmaya çalışacağım. Bir tık zor olacak. <laughs> Telefon fırlattım. Şimdi açacağız. Açabilirsem açacağız. Bir saniye ya, şöyle tutacağım. Açamıyorum çünkü. Tekel çok zor. Ve böyle çıkıyor. Bakın iki yüz otuz T L'ye aldık. Önceki fiyatı, bir de bir tane daha var gibi hissettim. Şurada bir tane. Ben dümdüz böyle açacağım. Hızlıca açayım. Size de göstereceğim. İlk katmanı açacağım. İlk öncelikle. Açabilirsem onu da tabii ki. Ay, çok zor. Dur açıp geleceğim. Bir önceki fiyatını açtım. üç yüz elli dokuz lira, yani üç yüz altmış lira. Şimdi asıl fiyatını geliyoruz. Şu kart yani şeylerini çıkarıyorum. Ay, şu an çok merak ettim. Heh. Dur, yazıyor. Açıl artık. sekiz mi? Bakın. Peşin fiyat bu. Gerçekten bu fiyatmış ve normalde dört yüzlerde de bir şey var. Böyle bir sürü etiket var. Öyle. Yani bayağı etiket yapıştırmışlar kat kat. Onu açayım dedim. Bay bay.